Tekrardan merhabalar. Şimdi bu dersimizde yazı eklemeyi göreceğiz ve yazı efektlerini inceleyeceğiz. Şimdi FX Library bölümü var. Efekt kütüphanesini açtık. Bizim burada bir yazı eklemek istiyoruz. Ben bunun üzerine portakal yazmak istiyorum. Belki bilmeyenler vardır portakalın ne olduğunu. Buraya bir tane text attım ve sağ tarafından tutup çekersem artık tekstim baştan sona kadar bu şekilde görünecektir. Videonun başından sonuna. Şimdi ben buna portakal nasıl yazacağım? Şimdi etrafımda hiçbir şey yok. Videonun üzerine tıklıyorum. İki kere tıkladım. Şimdi portakal yazacağım. Portakal. Bu kadar aslında. Değil mi? Bu kadar değil işte. Portakala tıkladıktan sonra Inspector bölümünü açtık. Inspector bölümünde portakal yazan yeri font olarak değiştirmek istiyorum. En sevdiğim fontumu seçip bu şekilde black, normalde italik olmaması gerekiyor ama italik oldu. Neyse. Buradan portakalımı aşağı aldım. Portakal ne olduğunu burada yazdım. Peki ben bu portakalın rengini değiştirmek istiyorsam ne yapacağım? Buradan color bölümü portakalımızın rengini değiştirir. Evet, buradan işte seçebilirim rengini. Ama en sevdiğim şey şudur. Pick screen color derim. Faremi tutarım. Portakalın en güzel, en turuncu çıktığı yere götürürüm. Seçerim. Ve okey derim. Artık portakal rengim bakın bununla eşlenmiştir. Yani ekrandaki bir rengi almamı ister. Sonra size dediği boyutudur. Portakalın yazısının boyutu. Tracking aralarını açar. Bakın harflerin aralarını açtı. Peki line spacing dediğini ben oynatıyorum. Sadece yukarı çıkıyor. Peki bu nedir line spacing? Line spacing şudur. Portakalın altına orada kal yazarsanız kötü bir espriyle bu ikisini Ctrl A yaptık. Line space ile aralarını açabiliriz. Bu da line spacing, yani satır boşluğu olarak çevirebiliriz. Şimdi ben buradan orada kalı veya ikisi de dursun. Portakal orada kalı seçtim. Font style altını seçersem bakın altına çizgi attı. Gördünüz mü? Veya işte üstünü çiz dedim. Üstüne de çizgi attı. Bunun üstüne çizgi attı. Bunun üstüne çizgi buraya attı. İkisini de kapattım. Üzerlerine çizgi at dersem direkt çizdi. Küçük yap dersem bir boyut küçüldü. Diğer alta küçülttü. Yani bu şu şekilde düşünebilirsiniz bunu. 4, 2 yazsak mesela sadece 2'yi seçip buradan bu şekilde oluyor mu bakalım. Evet. 4'ün karesi olarak yapabiliriz. Bunlar bu şekilde işlere yarayabilir. Veya bunu aynı şekilde alta da alabilirdik mesela. Bu şekilde metrekare falan yazacaksanız bu sizin işinize yarayabilir. İkisini seçtik. Ctrl A yaptık. Seçmesek bile. Font case mix diyor. All caps diyor. Şimdi bunu yapıyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Neden? Buradan portakalı bu şekilde yazsaydım ve mix deseydim bu şekilde yazacaktı. Portakal küçük yazacaktı. Bunu tuttum. All caps derse all caps nedir? Hepsini büyük yaz diyor. Hepsi caps'li. Caps lock var ya işte o.
Klavyedeki aynı şekilde. All lowercase diyor. Hepsini küçült diyor. İşte small caps diyor. Hani büyük ama yani diğerlerini de büyüt ama sadece işte benim büyük yazdığım büyük kalsın. Burada P'yi büyük yazmışım. O şekilde kaldı. Ayrıca title caps de zaten normal standart boyutudur. Neyse, biz bunu mix dedik. Portakal orada kal yazdığımızda orada kal yazsak. Şimdi bizim burada portakal geride kaldı. Bunları seçtikten sonra alignment'ta bunu ortalar. Sağa yatırır ya da satır olarak yazar. Bunu satır olarak görmeniz için şu şekilde altını doldurmamız gerekiyor. Altını doldurduktan sonra bu şekilde bir hal alacaktır. Ortaya yaptık. Yani bununla şu an arasında bir şey fark etmesi için bunun biraz da arkasını yazmamız gerekiyor mu acaba? Ya işte bunun için zaten sıra burada görünüyor. Şu an bununla uğraşmanın zaten bir mantığı yok. Evet. Portakal orada kal yazımız var. Altına iniyoruz. Position diyor. Position neydi? Pozisyon. Daha doğrusu anchor var. Anchor da şu şekilde yazıyı text'in, hani şu şekilde bir text'imiz var. Şu altını silersek şu yuvarlağın çizginin altına yapıştırır. Anchor point'ine yapıştırır. Üstüne yapıştırır. Yani bir çizgimiz var bizim. Bu şekilde bir çizgimiz. O çizgimizin neresinde olacak diyorum. Ben diyorum ki tam ortasında olsun. Hani bu ortada bir çizgimiz var. Onun tam ortasına gelsin ve o çizginin üstüne düşsün. Yani o çizgimiz burada şu an, o çizgimizi peki nasıl belirliyoruz? A basılıyken şunu yazıyı bakın bu çizgimizi bu şekilde belirleyebiliriz. Hani o hayal çizgisinin üzerine mi, altına mı, üstüne mi, bakın aşağı gitti. Soluna mı, sağına mı, ortasına mı diye seçiyorum. Her zaman zaten sabit bununla bu seçilidir veya şu seçilidir. Bunu yine tekrar üste alıyorum ve bu yazımın pozisyonunu değiştirebilirim artık. Yukarı, aşağı, bununla fazla aşağı gitti. Mesela bunu buradan başlayıp buraya indirebilirim. Hatta onu da bir efekt olarak gösterelim. Başlangıçta bura olsun dedim. Buraya bir noktacık bıraktım. Aşağı inene kadar şuraya kadar gelsin dedim. Ne olacak? Artık yazı bakın alta doğru kaymaya başladı. Evet. Şimdi bu şekilde bunu da hatta sil dedim ve ortaya aldım tekrardan pozisyon olarak. Zoom büyütmektir. Ben Y ekseninde yine bunu aşağı almak istiyorum. Direkt aşağıda başlasın. Rotasyonda zaten eğim. Bu şekilde eğebiliriz. Biraz fazla atıyor. Evet. Altta drop shadow vardı. Drop shadow nedir? Gölge. Şimdi biz buna gölge istiyoruz. Peki color'ı seçtik. Baba blur'u da seçtik. Artık blur falan her şey sabit. Opacity'yi de 100 yaptık. Ama biz burada bir Gölge göremiyoruz. Peki bu neden? Yakınlaştık. Kontrole basılı tutarak aşağı çektik. Kontrole basılı tutarsak bu ekranda CTRL'ye bastığımızda kontrol diyorum. CTRL'ye bastığımızda aşağı yukarı yaparsak yukarı aşağı gelir. Shift'e basılı tutarsak, işte alta basılı tutarsak sağa sola gider. Alt, sağ, sol, kontrol, yukarı aşağı. Şimdi portakal orada kal yazısını siyah bir gölge atmak istersek offset'inden bakın 10 piksel yanına 10 piksel de aşağısına attım. Bakın artık böyle bir gölgemiz var. Peki bu gölgemizin opasitesini düşürünce ne görürüz? Bunu görürüz. Blur'unu artırırsak veya keskin olmasını istersek bakın keskin bir gölge yaratmış oluruz. Ben keskin gölgeleri daha çok severim. O yüzden bu şekilde kalmasını istiyorum. Stroke. Stroke nedir? Zaten direkt açtığınızda göreceksiniz. Etrafına kontur, Photoshop'ta kontur isminde geçen kontur atar. Bunu arka plandan ayırmak isterseniz kontur atar. Ama ben bu konturu sevmiyorum. Background'da zaten yazının background'unu belirler. Yani bu arkadaki arka planını, onun için zaten gerek yok. Hiç ona girmemize gerek yok. Çünkü zaten yazıyı biz her zaman transparan olmasını isteriz. Ve şu an transparan oldu. Bunu da bu şekilde çekelim. Yalnız bu Ctrl A yaptım ve ortalamak istedim. Çünkü ortalı daha güzel duruyor. Şimdi böyle bir yazımız oldu. Şimdi yazıya bir geçiş efekti atalım. Video Transitions dedik. Cross Dissolve dersek bu şekilde gelen bir yazımız olur. Peki Blur Dissolve dersek bu şekilde gelen bir yazımız olur. Peki Eye Iris dersek bu şekilde gelen bir yazımız oldu. Burada zaten hepsini deneyebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Burada zaten Cross Dissolve, Blur Dissolve bunların ne olduğunu öğrendik. Irisleri gördük. Box dediğimizde kutu açılış, hani kutu. Bakın yani normalde bir videoyu bu ortadan alır ve yana doğru açar. Bizim sadece altta olduğu için altını görüyoruz. Heart dediği zaten kalp. Kalp şeklinde açılacak ama sadece kalbin altını görüyoruz. Star yıldız demek. Zaten burada gördüğünüz üzere aslında yıldız şeklinde açılıyor. Sadece altını görüyoruz falan. Bu şekilde text efektleri yapabilirsiniz. OpenFX'ten de efektler atabilirsiniz. Audio FX'ler zaten dediğim üzere bu seslerin efektidir. Bu şekilde titles'lardan lower thirds dediği bu şekilde yazılarda yazabilirsiniz. Hani bunu değiştirip yönetmen yazdınız mesela. Alttaki title'a da Onur Naci Öztürkler yazdık mesela. Bu portakala D'ye tıkladık. Mesela böyle bir yazı yazmış olduk. Ama bu da efektli bir yazı değil. Yani animasyonlu bir yazı değil. Animasyonlu yazılarımız burada Fusion Titles'ta. Bunlar çok karmaşıktır ama bir dahaki dersimizde de bunları göreceğiz. İsterseniz izlemeyebilirsiniz. Çünkü Fusion kısmıdır. Bazı insanlar Fusion'la uğraşmak istemiyor ama basittir. İzleyebilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere.